Herkese merhaba. Nasılsınız canlarım benim? Umarım iyisinizdir. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyi oluyorum. Sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Kısa bir süre önce Sen Çal Kapımı dizinin yeni sezonu başlamış, oldukça heyecanlı bir şekilde ekranlara dönüş yapan Sen Çal Kapımı dizinin ilk bölümünün reytingleri ise oldukça iyidir. Kadrosuna birçok isim katan Sen Çal Kapımı dizinin yeni bölümü ise çarşamba akşamı ekranlara gelecek. Dizinin yeni bölümünde Kiraz'ın annesi Eda olduğunu Serkan'a öğrenmesiyle yanıklarınken Kerem Bürsin'den gelen bir paylaşım ise şok etkisi yarattı arkadaşlar. Dizide öz kızına hayat veren isim resim paylaşarak Kerem Bürsin birçok yorum arka arkaya geldi. Peki Kerem Bürsin ne paylaştı arkadaşlar? Benden bu kadar. Hepinizi çok seviyorum canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.